Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Selamünaleyküm, ben Umut. Bugün sizlerle Counter Strike 1.6 arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğiniz Jailbreak'te komut vereceğiz arkadaşlar. Bu server'ın IP'sini, TS IP'sini falan aşağıda bulabilirsiniz. Gelirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır neden video gelmiyordu bunu da söyleyeyim. İnternetim falan filan kesildi. Zaten haftada neredeyse bir video atıyorum. İki günde internetimiz kesilince zaten o yüzden video atamadım. Beyler buradaki şu anda tabda gördüğünüz herkese selamlar olsun buradan. Çok canlıyım şu an, çok komut veresim geliyor. <laughs> Korumalarımızı da aldık beyler. Buradaki herkese selamlar. Bütün hepsine ismini okursam zaten video 10 dakika olur. O yüzden hepsinin ismini okuyamıyorum. Buradan gördükleriniz kendilerini görüyorsa selamlar olsun onlara beyler. Aleyküm selam beyler. Şimdi beyler Unanmamız var. Buradaki 28 kişi 28 kardeşimize karşı jail'de isyan yememeye çalışacağız. Şimdi beyler selamünaleyküm, bizim isyan yememe taktiklerimiz böyledir. Şimdi oraya bir tane adam koyduk, tamam mı? O geri zekalı gelsin buraya. Gel buraya gel. Sen niye kaçıyorsun oradan? Geç şuraya lan. Kardeşim bak buradan çıkmıyorsun, tamam mı? Heh, adamsın, gel şimdi sen buraya. Şimdi beyler. Gençler bakıyoruz şimdi. Ayık oluyoruz, tamam mı? Sonra MP5 selam ver oradan bize. MP5'teki selam ver bize. MP5'teki beyler adam öldü, bir el atalım. MP5. Baksana bir ona. Heh, tamam. Tamamdır kardeşim. Şimdi korumalar Kenny, Ulutürk, Aaron Clover. Gençler bakın çok dikkatli olmanızı istiyorum. Bak bu açlara kesinlikle isyan attırmıyoruz, tamam mı? Zaten isyan atamıyorlar, boş verin. Dünyanın en iyi korumaları var yanımda. Ben de zaten dünyanın en iyi komutçusu olduğum için isyan yemeyeceğiz gençler. Şimdi bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bayağı geçti, 5 gün mü oldu? Ben de oruçluyum zaten. O yüzden ağzım kurudu. Şimdi gençler. <coughs> Şimdi kapıyı açtığımda herkes KZ'ye gidiyor. Tamam mı? Tam 15 saniyeniz var. Red Bull çift zıplama, hop kaynanalar geç. Hadi. Hadi 15 saniyeniz var. Kapıyı kapatmayın gençler kardeşlerim. Görünmez oldu lan. Şşş, kardeşim bak anlaşabiliriz yani, yanıma gelme. Gelme gelme gelme. Ha öyle ayık olacaksın. Bak ben seni kandırmıştım yani. Sen şimdi böyle yaptın, ayıp yaptın. Korumalarımız ölmemiş. Ayıktınız mı? Evet. Şom ağzıma ettik. Şimdi beyler bakıyorum. Sen kimin adamını öldürüyorsun? Birader gel buraya. Gel buraya kardeşim gel. Ayıktın mı? Gel buraya. <laughs> Dur bir dakika. Oğlum. Koruma yardım eder misin kardeşim? Çok korkuyorum. Dur sana yardım edeyim. Oğlum onu öldür, kaç canı var lan onun, bir dakika. Hop!
Tamamdır. Sen zaten, ben sana blöf yapmıştım. Senin ölmen gerektir. Bir silah aldı galiba. Bir dakika bakıyorum. Öldür onu. Helal olsun. Evet beyler, kazı yaptılar mı? Bir bakın da. Kontrol et, şunu öldür, şunu öldür. Şunun cesedini çıkar buradan, geber köpek. Aa, bunları öldür. Koruma, siz bunları temizleyin, ben oraya bir bakayım. Of, can kiti mi var? Lan burada adam. Tamam öldürdüm, sakin olun gençler yani. Bunların hepsi blöftü. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Sadece sen tek mi yaptın oğlum koskoca şeyden? Bu ne oğlum, o da tam yapamamış. <laughs> Oğlum. Ya oğlum bu ne ya? Öldür lan oradaki hepsini. Aha buradalar lan. Vur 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 vur, öldür öldür öldür. Bak şimdi beyler, artı 5000 isyancı öldürme taktikleri başlıyor. Yani bunu herkes yapamaz, ayıktınız mı beyler bak. Şimdi adamın leşini çıkardık, burada arkadaşlarımız var mı yokmuş. Şimdi beyler korumalar, kaçak yok değil mi? Oha nasıl oldu? Nerede lan? Lan! Evet isyanı bastırdık, korumalar levlenin. Korumalar levlenin. Bir bakayım. Kaldır. Kardeşim bak. Ne oluyor lan? Beni niye evreliyordunuz oğlum? Şimdi kardeşim gel buraya. Ben seni kaldırmıştım. Bak ben seni cidden çok sevdim. Ben en başından beri senin kazanmanı istiyordum. Bak bunu bil. Bak bunu bil. Sen de beni seviyor musun? Sen de beni seviyorsun değil mi? Bak beynindeki damarlar gözüküyor. Ona çakmayayım bir tane, ölürsün yani, ayık ol, tamam mı? Şimdi gel beni takip et. Beni takip ediyorsun, tamam mı? Korumayla LR'ni atıyorsun. Tamam mı? Alırsan koruma oluyorsun. Hepsini alırsan 30 milli artı benle atıyorsun. Ünlü oluyorsun kardeşim, tamam mı? Ayık oldun mu? Tamam mıdır? Hadi bakalım at LR'nin kardeşim. Evet arkadaş yürek yemiş. Benle attı. Ne tarıyorsun lan? Kim nerede oğlum bunları? Lan koruma ne yapıyorsunuz oğlum? Şşş, alo. Şşş, lan. Rıç, gel buraya, yaklaşma. Şimdi beyler aslında diğer el bak. T'ye isyan eli vermiştik. Yani biz onu söylemedik. Gençler haberiniz olsun. Yani T videodan önce bize dedi abi biz size isyan atamıyoruz dedi. Tamam mı? Biz size isyan atamıyoruz dedi. Tamam mı? Biz de dedik ki kardeşim yani ne yapabiliriz? Bize dediler ki abi bize bir revleyin bizi, biz sizi öldürelim. Ya videoda rezil olmayalım dedi. İsyan team rezil olmasın dedi. Biz de ya, koca yürekli olduğumuz için dedik kardeşim tabi yani o kadar da olsun dedik. Alın dedik size isyan alın.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Ama bundan sonra vermiyoruz, tamam mı gençler? Bundan sonra isyan misyan yok, tamam mı? İsyanın harfini unutuyorsunuz. Şimdi o arkadaşlar nerede? Ben bunları, aleykümselam kardeşim, ben bunların hepsini şimdi kafese sokmaz mıyım? Sokarım. Kardeşim sen orada duruyorsun Keniz ve şu arkadaşın ismi ne? I am Clover, size çok büyük iş düşüyor. Şimdi beyler kapıyı açtığım an zaten 5 saniyeniz olacak, tamam mı? Ayıktınız mı? 5 saniye içinde kafese girmeyenin kellesi kopuyor. Tamam mı? Kelle paça yapıyoruz. Evet arkadaşlar, 5 saniye içinde kafese geçin. Kafese geçmeyenlerin bir yerleri kopsun. İnş. Hadi beyler. Evet, kafese geçen bir kişi, serverda 28 kişi var. Kafese geçen bir kişi. Helal olsun beyler size. Kafese geçene milgi yok. Zaten kimse geçmemiş. Helal olsun. Bir saniye, sen kimin adamını vuruyorsun? Lan! Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan artık. Dur. Lan! Bu dalmış lan bu. Lan! Öl lan! Ölün oğlum. Dur dur dur. Koruma, git öldür onları. Evet beyler, tekrardan geldim. Şimdi Ramazan ayındayız belli ki. Bakalım biz buradan cenabet arkadaşlarımızı göreceğiz. Kafir dinsizleri göreceğiz buradan arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz şimdi. Kardeşim şimdi burada iki kişi iç içe girmiş, terbiyesiz herifler. Bak Ramazan Ramazan yaptığınız şeye bak. Puh, terbiyesiz herifler. Şimdi beyler başlayalım. Burada Alsium CEO'muz var beyler. Alsium CEO. Şimdi Killer Wolf kardeşim basıyorum, gitti. Alsium öldü. Cenabetin önde gideniymiş Alsium. Yani görüyor musunuz beyler? Server sahibiniz böyle biri ise serverdakileri ben düşünemiyorum. Yani terbiyesizlik ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Şimdi Killer'a bakıyoruz. Bak abi, Ramazan'ın güzellikleri işte. Adam has Müslüman, adam hacı, hacca gitmiş. Değil mi kardeşim? Ama herhalde şu an ölmüş durumda çünkü ne bir refleks ne bir mimik oynatmıyor, hiçbir şey yapmıyor. O geri zekalıyı yakalayıp tutar mısın? Heh, tamam. Şimdi Batuhan Bey komutçu kaptan. Bak ben komutçular var ya, komutçuların hepsi cenabettir. Bak ben bunu size diyorum. Bak. Bak yani. Ben diyorum size, komutçuların hepsi cenabettir. Şimdi Dadaşıyıp ben her türlü şey var bende, o yüzden şey değil. Eyüp de geberdi bak. Slotlar, komutçular cenabet yani. Bak şu adam elit adminler, adminlerden biri bile cenabetli. Şunu öldürür müsün kardeşim? Şunu öldürür müsün? Heh. Bak Haydar adamsın kardeşim. Asistan mısın admin misin bilmiyorum ama her türlü admin oluyorsun. Panda öldü. Bakayım sen kimsin? Yo, sorunlu ölmüş lan. Bak, adam sorunlu, o yüzden ölmüş. Panda kalmış. Tuğ General ölmüş. Excalibur, bak bunun ismi bir şekil ama bu ölür demiştim. Yiğit. Kardeşim ismin Yiğit mi yazmak istemişsin yoksa ismin mi öyle anlayamadım ama bu isminden dolayı kalıyorsun.
Evet, şomazlı biri olduğumu tekrardan kanıtlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Trok Bey kardeşim, ben seni çok beğendim. Tipin de ayrı bir güzel, bana öyle ters ters bakma, ağzına vururum. Neyse sen öl. Deli Dumrul bak, bu adam çok deli, eğer biz buna yaşatmazsak bu bizim bir yerlerimize şey yapar. O yüzden bunu yaşatalım. Omega Leadership. Kardeşim sen de öyle ters ters bakmıyorsun bize. Çok delikanlı bir adama benziyorsun. Sen de bir öl. Ölmedi, helal olsun. Şimdi Flay Cat, uçan kedi. Sen uç kardeşim. Tamam, böyle uçarsın. Şimdi beyler aranızda en cenabet olanı buluyoruz. Müslümanlıktan cenabetliğe geçmiş adam. Evet, bu değil hala. Bu değil. Evet, panda ölmüş. Bu değil. Bu kesin ölür. Ölmedi. Helal olsun beyler size. Evet öldü. Evet öldü. Öldü. Ve işte bu. İşte bu. İşte bu. Gel buraya. Omega. Bakın gördünüz mü beyler? Gördünüz mü beyler? Cenabet olmayan serverdan değil. Bak, cenabet olmayan başka bir yerden. Bak adama bakar mısın? Cenabet. Bak. Adam cenabet değil, başka serverdan. Yani bu server cenabet arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani ben hele birinci cenabet Elsium çıktı, ben daha yani çok şaşırdım beyler. Şimdi kardeşim LR'ni atıyorsun. Korumayla mı atıyorsun bilmiyorum. Atarsan şşt hoş lan, at korumayla LR'ni, alırsan korumasın. Evet beyler, geleneksel oyunumuz cenabetlikten sonra lazerdir. Şimdi herkese lazer oynatacağım, tamam mı kardeşim? Ayıktınız mı? Bu sefer gömmeyeceğim. Çok güzel isyan bastırıyoruz zaten. Şimdi beyler herkes o zaman gömelim. Gömelim, korumamız istedi, gömeceğiz. Herkes beyler 20 saniye içinde lazer yapsın, çakallık yapmayın. Çakalları sevmem. Evet, oradan biri korumamıza uçtu. Korumamız bir şey yedi arkadaşlar orada. Şu an bana da geliyorlar. Evet, benim de ağzıma vurdular arkadaşlar. Şimdi koruma, öldürün onları. Şimdi beyler, bugüne kadar bütün herkese acıdık. Herkese acıdık bugüne kadar. Bu lanet olası herifleri artık öldürmenin vakti geldi. Bunlar kendilerini hapishane kaçağı zanneden 3-5 insan. Artık bunları öldüreceğiz arkadaşlar. Ya abi ne yapıyorsun ya? Ya öldürme ya. Oğlum Kenny, revle kendine, gel buraya. Şimdi gençler, isyanıyor muyuz? CT isyanıyor muyuz? Bak evet diyor ya. CT isyanıyor muyuz? CT, size son kez ciddi ciddi soruyorum. İsyan yiyor muyuz beyler?
Yiyoruz oğlum, nasıl yemiyoruz? Daha 3 tane isyan yedik, nasıl yemiyoruz? Ya siktirin. Şimdi beyler, herkes kaç saniye? 15 saniye içinde KZ. Herkes KZ beyler. Herkes KZ. Geç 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 geç. Oğlum o AP'yi hangi gerizekalı bıraktı oraya? Allah belanızı vermesin ya. Ya hangi gerizekalı bıraktı? Al işte öldüm ya. Neyse beyler, bu videoda bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar Discord serverımızı aşağıda bulabilirsiniz. Burada beyler bütün videolarımı hangi serverda ne zaman hangi saat çekeceğimi söyleyeceğim ya. Bir tonu ya. Hangi saat ne zaman çekeceğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Hoşça kalın.